on Mart iki bin yirmi beş Pazartesi günü Bursa ve Şanlıurfa yorumlarımızı hazırladık. Her iki programda da bankolarımız var. Biz Yıldızlı Bülten olarak haftanın üç günü tahminlerimizi ücretsiz kanalımızda yayımlıyoruz. Diğer günlerde ise kanalımızı takip eden, kanalımıza abone olan ve beğeni yapanlara özel bankolarımızı anlatan paylaşımlar yapacağız. Pazartesi günü Bursa'da olan bankomuzu ve genel program hakkında görüşlerimizi anlatacağız. Öncelikle pazar günü kanalımızda olmayan ancak WhatsApp üyelerine paylaştığımız yorumlardan biraz bahsedelim. Adana'da takip atlarımızın olduğunu belirtmiştik. Birinci koşuda Çaykaralım yüzde dört A G F oranı kazanınca oldukça sevindik. Üçüncü koşuda da altını çizerek belirttiğimiz beş numaralı Galioğlu, koşunun ağır favorilerini geride bırakınca altılı Ganyan'ın çok yüksek ikramiyelere gideceği belli oldu. Büyük ikramiye bekletimiz varken dördüncü koşuda çok güzel devam eden altılımız yattı. yüzde bir A G F oranı olan on üç numaralı Southern Rain, binicisi biraz daha gayretli olsa veya daha iyi yer tutabilseydi muhtemelen kazanacaktı. Bu koşuda da takip atımız kazansaydı muhtemelen altılı Ganyan iki yüz elli bin liranın üzerinde bir ikramiye verebilirdi. Kalan tüm koşuları da doğru bir kurgu ile tahmin ettik fakat Southern Rain'in kazanmaması her iki altılıda da bizi çok büyük ikramiyelerden etti diyebiliriz. Dün dünde kaldı diyerek önümüzdeki yarışlara baktık. Bursa programında bir bankomuz var demiştik. Bu bankomuz ikinci ayakta olan bir numaralı Demir Kardeşler'dir. Bir numaralı Demir Kardeşler'in bu gruba geçilmesi pek olası gözükmüyor. Son yarışları ortada. Daha iyi atlarla mücadele edip ne kadar formda olduğunu kanıtlamıştı. Bugün tam da istediği mesafede yarışacak. Grup çok uygun. Önüne alacağı Baba Tamer ve Dilça gibi atları düzlükte atlayacaktır. Geriden de sprint yemeden bu koşuyu kolay kazanmalıdır. Ayrıca Demir Kardeşler'in Bursa'da bin iki yüz metredeki son üç yarışını da kazandığını belirtelim. Zaten bugüne kadar Bursa bin iki yüz metrede dört yarışı olmuş. Bu mesafede geçildiği tek yarışta da ara sonrası katıldığı Dinçlik yarışıydı. Yani hazır değildi. Bizce bu mesafede geçilmez. Banko yazılabilir. Şanlıurfa'da ise favori olmayan bir bankomuz var. Her iki altılı için de detaylı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü saat on ve on bir arası abonelere gönderilmektedir. Günün her saati WhatsApp üyesi olabilir ve yorumları hemen alabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz.